Evet arkadaşlar, şimdi L parkımızın çıkışı değişti. Daha öncesinde evet, burada duralım, burada yapalım. Şimdi daha öncesinde yaptığımız yön olayımız farklı bir yön oldu. Şimdi bunu anlatacağım. Zaten Arda arkadaşımız da yapacak. Evet Arda, başlayabilirsin. Her zamanki gibi L parkını yapıyorsun. Sadece çıkarken değişme var. Onun yönünü size anlatacağız. Çekimle de göstermiş olacağız. Ayarlarımızı yaptıktan sonra evet. Bir kurtarış yaptım. Şimdi L parkta içeriye doğru tamamen içeri gireceksiniz. Yani burada dışarıda burnunuz kalmamalı. Arkaya da kendiniz vurmayacaksınız. Çünkü onlar sizin bitti demenizi bekliyor. Bitti dediğin an dışarıda burnun kaldıysa indirileceksin. Şu anda dışarıda kalmış Arda. Biraz daha içeri girmen gerekiyor. Evet. Bu yeterlidir büyük bir ihtimal. Ne yaptı? Dışarıda burnumuz kalmadı. Ve bitti dediğin zaman eğer burun dışarıda kaldıysa seni indirirler. O yüzden bitti demenizi iyi hesaplayın, tamam mı? Şimdi burada normalde biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Sola doğru dönüş yapıp çıkıp gidiyorduk. Ama şu anda diyor ki buradan sola dönülmeyecek. Sağ sinyal verilerek sağa doğru dubaların arasından geçiş yapacağız. Evet Arda, şimdi dubaların arasından çıkış yap. Çıkarken kaç tane hamlen var? Birden fazla hamle yapabilirsin. Dubalara değmeyeceğiz. Hiçbir şekilde sarı çizgilere temas etmeyecek aracımız. Sinyalimizi verelim ve çıkış yapalım. Evet, buradan çıkarken dediğim gibi isterseniz duruyorsunuz. Hamle yaparak dubalara vurmadan çıktınız. Önünüzde baktınız ne var? Araç var. Şu sol taraftan çıkış yapıp devam edebilirsiniz. Evet, şimdi eğer önümüzde bir araç yoksa sağ şeritten devam ediyorsunuz. Ama önümüzde bir park yapan birileri varsa da boşluktan çıkarak sola dönüş yapıp gidebiliyorsunuz. Dümdüz devam ettik. Şimdi gidiyoruz. Bu yolu iyice bilmeniz gerekiyor. Bu da yön arasındadır.
Burası iki yönlü karayolu arkadaşlar. Sağ şeritte genelde duran arabalar göreceksiniz. Hemen karşıya bakarak sola doğru sağ sol sinyallerle geçiş yapacaksınız. Şimdi hemen sağa yine tekrar geçiyorsunuz. Burada sola sinyal veriyorsunuz. Hızınızı düşürüp vites küçültüyorsunuz. Bire takın. Sağa dönüş yapıp bakın ve sola doğru dönüşünüzü yapın. Sola doğru dönerken geniş dönüyorsunuz. Çünkü buralar hep iki yönlü. Ne yaptık? Sağ şeritte kaldık. Dümdüz devam ediyoruz. Şimdi bunu biz uzun turumuz biter bitmez bunu yaptık. Diğer hareketlerimiz duruyor daha. O zaman ne yapacağız? Şu yolun sonunda sağ şeride geçeceğiz. Yani sağa doğru dönüş yapacağız. Ve burası da sizin için tehlikeli. Burada da sağ sinyalinizi verin. Debriyaj frenle hızınızı düşürerek birinci vitesinize takın arkadaşlar. Ve gerekiyorsa durun. Solunuza bakın. Bakmadan kesinlikle hareket etmeyin. Sağa doğru dönüş yapacağız şimdi. Neden? Çünkü daha biz rampaya gitmedik. Rampaya doğru gidiyoruz. Ve devam. Buradan da her zamanki gibi yokuşta kalkış yapacağız. Bir de bunun ötekini çektireceğim ben arkadaşlar. Ola ki bir durum için diğer yönü de yaptıracağım. Eğer en sonda yapılacaksa da yönünüz yine farklı olacak. Bunların hepsini bilmek zorundasınız. Eğitimlerde vereceğiz zaten. Şimdi ikinci de duralım. Evet.